Merhaba, bugün sizi Kastamonu'ya götürüyorum. Sene 1911, Cide'de orta halli memur bir ailenin 7 çocuğundan en küçüğü dünyaya gelir. Neyi yetmişti anam beni bu cana yakın memlekette doğurmuş. Yemyeşil, masmavi bir masal ülkesi benim için burası diyecektir. İlk ve ortaokuldan sonra liseye geçeceği vakit ne yazık ki babasını kaybeder. Ailenin maddi durumu bozulduğu için yatılı eğitim veren Kastamonu Muallim Mektebi'ne gider. Henüz 15 yaşındayken Kastamonu'da bir gazetede ilk kez bir şiiri yayınlanır. Öğretmen okulundan mezun olduktan sonra önce Gere'de, ardından Akçakoca ve Gümüşova'da ilkokul öğretmenliği yapar. 20 yaşında evlenir, 21'inde baba olur, 22'sinde askere gider. Askerlik görevini bitirdikten sonra bu kez de Ankara'ya gider. Gazi Eğitim Enstitüsü'nde edebiyat bölümüne girer. O yıllarda Varlık ve Oluş gibi dergilerde daha çok bireysel duygularını anlattığı şiirler yayımlanır. İleride bu dönemi gözü kapalı yaşadığım yılların ifadesi diye nitelendirir ve bu şiirleri kitaplarına almaz. Mezun olduktan sonra Adapazarı Ortaokulu'na edebiyat öğretmeni olarak atanır fakat kısa bir süre sonra vereme yakalanır. Görevini sürdüremeden İstanbul'a gelir, Yakacık Sanatoryumuna yatar, tedavisinin ardından İstanbul'a tayinini ister, Karagümrük Ortaokulu'nda Türkçe öğretmeni olarak çalışmaya başlar. Aynı zamanda İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Felsefe bölümüne de kaydolur. 1940'tan itibaren şiirleri pek çok dergide düzenli olarak yayınlanır. 43'te ilk kitabı Yarenlik çıkar. Çevresindeki emekçi insanların, köylülerin, işçilerin hayatını sade bir dille anlatır bu kitap. Aynı dönemde Yürüyüş dergisinin sorumlu yazı işleri müdürlüğünü üstlenir. Yürüyüş, 40 kuşağı toplumcu yazarlarının buluştuğu bir mecradır. Orada Orhan Kemal, Sait Faik, Cahit Irgat gibi isimler yazar ve Bursa cezaevinden İbrahim Sabri mahlasıyla gelen Nazım Hikmet şiirlerini de bu dergide o yayımlar. Nazım ileride genç kuşak içinde adını özellikle anacaktır ve Orhan Kemal'e kendi sesini bulma konusunda onu örnek gösterecektir. 44'te ikinci kitabı Sınıf çıkar. Kitap kısa sürede toplatılır, hakkında dava açılır, 6 ay hapse mahkum edilir ve cezaevinden çıktığında hem öğretmenlik görevine döndürülmez hem de üniversitedeki öğrenciliği fiilen sonlanır. 1944 onun için öğretmenlikten kopuşun ilk büyük kırılma yılıdır. Sağlık durumu ve sanatoryum hakkı için Milli Eğitim yeniden göreve çağırır. 46'da kısa süreliğine bir ortaokula atanır. Birkaç ay çalıştıktan sonra yine sanatoryuma yatması gerekir. Ardından 47'de Milli Eğitim Bakanlığı kararıyla öğretmenlikten temelli olarak çıkarılır. Böylece resmi öğretmenlik defteri kapanır, sanatoryum hakkı da elinden alınır. Buradan sonra kalemi artık hem ekmeği hem nefesi olur.
Öğretmenlik kapısı kapandıktan sonra tamamen dergi ve gazete yazılarıyla geçinmeye başlar. Sabahattin Ali, Aziz Nesin, Ömer Faruk Toprak'la birlikte Marko Paşa ve Ardıl dergilerde yazılar yazar. Siyasal baskıyı, yoksulluğu, adaletsizliği mizah yoluyla hicveder. 53'te şiir kitabı Devam yayınlanır ama o da toplatılır. Hakkında yeniden soruşturma açılır. Buna rağmen kalemi susmaz. 56'da İlhan Selçuk'un çıkardığı Dolmuş dergisinde bu kez Stepne takma adıyla bir sınıf dolusu öğrencinin hikayelerini yazmaya başlar. Çizimlerini Turhan Selçuk yapar. Bu dizi 1957'de kitaplaştırılır. Böylece hem mizah edebiyatında hem de eğitim eleştirisinde yeni bir sayfa açılır. Zeki Alasya o dönemde amatör bir tiyatro oyuncusudur. Yazarımıza bir mektup yazar ve der ki o mektupta: "Ben bir amatör tiyatro oyuncusuyum. Aynı zamanda oyunlar sergiliyoruz. Sizin bu eserinizi tiyatro oyunu yapmak istiyoruz ama bizim paramız yok." Ardından bir hafta geçer, Zeki Alasya'ya cevap mektubu gelir. Şöyle yazıyordur o mektupta: "Eserin bütün haklarını sana veriyorum genç adam. Başarılar diliyorum." Efendim, işte o eserin yazarı Rıfat Ilgaz, sahneye konacak olan eser de Hababam Sınıfı'dır. O dönem büyük ilgi gören Hababam Sınıfı tiyatroda sahnelenmesinden 9 yıl sonra beyaz perdeye aktarılır. Arzu Film çeker. Arzu Film gazetede ilanla oyuncu arayışına girer. Güdük Necmi karakterindeki Halit Akçatepe o süreci şöyle anlatır. Kartal Tibet'le birlikte 100-120 kişinin elemesini yaptık. Yaklaşık 40 kişiye düşürdük. Gidip Ertem Eğilmez'in önüne koyduk listeyi. O da onların içinden 22 tanesini seçti diye anlatır. Hababam Sınıfı'nın ilki 1975'te vizyona girer. 26 hafta boyunca vizyonda kalır. Halit Akçatepe, "Ne mutlu bana ki bu filmin içinde olmuş, oynamışım. O yüzden Hababam Sınıfı benim bütün filmcilik hayatımın içinde en başa oturan filmdir" diye anlatır. Ve Hababam Sınıfı Türk sinema tarihinin kült filmleri arasında yerini alır. Rıfat Ilgaz 1960'lardan itibaren çocuklar için yazar. Bacaksız adlı seri kitapları yayımlanır. Kendi sözleriyle "İki iş tuttum ömür boyu. Çocukları okutmaktı ilk işim. İkincisi yazdıklarımı çocuklara okutmak" diye özetler bu dönemi. Aynı zamanda ödüllü romanları, öykü kitapları ve anılarını anlattığı 80'den fazla eseri vardır Rıfat Ilgaz'ın. 81'de yayımlanan Yıldız Karayel, 12 Mart döneminin baskı iklimini ve Anadolu insanının dünyasını romanlaştırır. Bu eserle aynı yıl Madaralı Roman Ödülü ve Orhan Kemal Roman Armağanı'nı alır. 91'de son şiirini yazar. Elin elime değsin, ısıtayım üşüdüyse, boşa gitmesin son sıcaklığım. 80 yaşındayken onunla yapılan bir röportajda 80 yıllık yaşınızı özetleyecek bir şiir okur musunuz diye sorarlar, şu dizeleri okur. Yüz yılımı dörde böldüm, her bölümü bir mevsim. Biri kaldı, üçü gitti.
Yazı gitti, güzü kaldı. Karlı tipili kışı gitti, yemyeşil bir bahar kaldı. 27 Ocak 1993'te Uğur Mumcu'nun öldürülmesi, 2 Temmuz'da Sivas Madımak katliamı ve yakın dostu Asım Bezirci'nin yakılarak öldürüldüğü haberi onu derinden sarsar. Ve bu olaydan sadece 5 gün sonra 7 Temmuz 1993'te evinde hayatını kaybeder. Zincirlikuyu mezarlığına Asım Bezirci'nin yanına defnedilir. Rıfat Ilgaz için mizah, hayatın acıyan yerlerine dokunan bir bakış biçimidir. Mizahın içinde yalnız kahkaha yok, yergi de var. Olaylar her zaman gülmeyle sonuçlanmaz. Toplumdaki çelişkileri yakaladığınızda seyirci ister güler, ister ağlar der. Onun mizahı bir sınıf dolusu yaramaz çocukta vicdanı, bir derslik dolusu ezberin içinde adalet arayışını ve bir kahkahanın tam ortasında iç burkan hakikati gösterir. Onun mizahı görmezden gelinenin üstüne eğilme cesaretidir. Efendim, onun hayatı bize şunu anlatır. Mizah sadece güldürü aracı değil, haksızlığa, korkuya, ikiyüzlülüğe karşı elde kalan en ince ve en inatçı direniştir. Mizah bir yüzleşme biçimidir. Gülmek unutmak için değil, hatırlamak içindir. Bir yazarın kalemi bir öğretmenin tebeşiridir. Tahtası değişir, dersi değişmez. Ve gülmek hayatta ve ayakta kalmanın en inatçı halidir. Efendim, hikayeler iyileştirir. Hoşça kalın.